Mutfağımdan ve kanalımdan selamlar. Sayfama hoş geldiniz. Sizlere bugün vişneli pasta tarifi paylaşmak istiyorum. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni tuşuna da basarsanız çok memnun olurum. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Pastanın dilimlenmiş halinde paylaştıktan sonra şimdi nasıl yaptığımı şöyle bir bakalım. Bu pasta için 4 yumurta kullanacağız. İçerisine 1 su bardağı şeker ilave edip biraz çırpalım. Mikserle çırpmanıza gerek yok. Ben böyle tahta kaşıkla karıştırıyorum. Yeterli geliyor. Şöyle 2-3 dakika karıştıralım. İçerisine 4 yemek kaşığı süt ilave edip tekrar biraz karıştıralım. 1 su bardağı elenmiş un, 3 yemek kaşığı kakao, 1 paket vanilya ve 1 paket kabartma tozu katıp güzelce tekrar karıştıralım. Videoda çok yer tutmasın diye hepsini çekmedim fakat 2-3 dakika içerisinde bu kıvama geliyor. Borcama biraz sıvı yağ dökelim ve her tarafına güzelce yayalım. Daha sonra kek harcımızı boşaltalım. İçinde hava kabarcığı kalmasın diye birkaç kere böyle vuralım. Daha sonra önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında pişirmeye gönderiyorum. İlk 10 dakika 180 derecede, daha sonra 170'e indiriyorum ve kontrollü bir şekilde pişmesini sağlıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Kek piştikten 10 dakika sonra 1,5 su bardağı soğuk sütü her tarafına güzelce gezdirelim. Bu kek dinlenirken şimdi kremasını yapalım. Bir tencerenin içerisine 3 yemek kaşığı şeker, 3 yemek kaşığı un alalım. Üzerine 2,5 su bardağı sütü azar azar ilave ederek açalım. Sütü azar azar ilave ederek açarsak fazla topaklama olmaz.
Ben bu andan itibaren ocağın altını açtım ve güzelce karıştıra karıştıra pişirdim. Gördüğünüz gibi koyulaşmaya başladı. Muhallebimiz hazır. Şimdi kenara alıyorum. Üzeri kabuk bağlamasın diye ara sıra karıştırarak soğumasını sağladım. İçerisine bir paket şimant ilave ettim. Türkiye'deki dostlarımız 200 gram tuzsuz labne peyniri ilave edebilirler. Ayrıca yarım paket toz krem şanti ilave edip güzelce karıştıralım. Daha da güzel pürüzsüz olsun diye ben bir de blenderdan geçirdim. İsterseniz geçirmeyebilirsiniz. Şimdi kremamızı kekin üzerine güzelce yayalım. Gördüğünüz gibi döktüğümüz sütü de kek çok güzel çekmiş. Arkadaşlar, üzerini ben hazır vişne sosu ile kapattım. Siz isterseniz kendiniz de vişne sosu yapabilirsiniz. Vişne sosunu kendiniz yapmak isterseniz vişne suyundan biraz bir kaba ayırınız. İçine 2-3 kaşık kadar nişasta katıp biraz da şeker ekledikten sonra kaynatıp soğuduktan sonra bunu vişne sosu olarak kullanabilirsiniz. Arkadaşlar, hazır vişne sosu kullanmayı düşünüyorsanız üzerinde vegan yazmasına dikkat ediniz. Öbür türlü içinde jelatin olabilir. Ben burada vegan yazısını gördüğüm için gönül rahatlığıyla kullandım. Pastamız hazır. Şimdi süsleme işlemine geçebiliriz. Üzerini Hindistan cevizi ve fındık kırıklarıyla süsledim. Siz istediğiniz şekilde tabii ki süsleyebilirsiniz. Pastaların üzerini süsleme işini çok seviyorum. Süsleme işi bittikten sonra en az bir gece buzdolabında beklemesini öneriyorum. Pastayı yaptıktan yarım saat sonra ani bir misafirim gelince servis etmek için bekletmeden kesmek zorunda kaldım. Siz mutlaka bir gece buzdolabında bekletiniz.
Bir gece beklerse daha da güzel olacaktır. Beklemediği halde yine de harika bir pasta olmuştu. Şöyle kesip nasıl olduğunu da göstermek istiyorum. Harika, çok nefis bir pasta oldu. Üç renkli muhteşem bir tatlı oluyor. Altta kakaolu bölüm, ortada kreması, en üstte vişneli bölüm. Gerçekten çok nefis. Sizler de deneyin. Mutlaka seveceksiniz. Bir videomun daha sonuna yaklaşırken hepinize teşekkür ediyorum. Beğenilerinizi eksik etmezseniz çok sevinirim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun.